Bir insanın yaşayabileceği en büyük acı nedir? Kağıt kesiği ilk sırada. Bence kağıt kesiği çok acı verici bir şey. Kedi çizmesi beşinci seviye. Dilini ısırmak beşinci seviye. Başka neler var? Duvara yumruk atmak yedinci seviye. Boğulmak yedinci seviye mi? Bence çok az olmuş boğulmak için. on ikinci sırada kaynar suya elini sokmak var. Arı tarafından sokulmak yine on ikinci sırada. Boğulmak on üçüncü sırada. Bence yine buna da az kalmış. Yüzüne yumruk atılması yirminci seviye. Ütü basılması yirmi birinci seviye. Mide ülseri yirmi iki. O biraz abartı değil mi ya? Soğuk ısırığı yirmi üç. Migren yirmi beş. Abi migren var mı sizde? Parmak kesilmesi yirmi sekizinci seviye. Başka neler var? Cam yutmak otuz birinci seviye. Kolun kopması otuz iki seviye. Kalp krizi otuz üç. En fazla acı hangisinde var acaba? otuzla giden bir arabanın size çarpması kırk sekiz. Başka ne var? Bacak arasına tekme almak elli iki. Çocuk doğurmak elli yedi. Asit içmek altmış iki. seksenle giden bir trenin size çarpması ve en acı verici şey canlı canlı yanmak.